Bugün o gün. Bugün o gün. Ay ay. Oh, ödümü kopardın ya. Ne oldu yine? Ne istiyorsun? Bugün o gün. Ne bugün o gün ya? Bugün o gün. He, onu diyorsun. Ya, öf, yürü git ya. Ya hadi ya, ne olur bir gül ya. Ay, gülüyorum. Gülmek de yok sende. Gülmek de yok gerçekten. Bak ben gülüyorum. Hı, bak ben görüyorum. Bak ben de gülüyorum. Ya Allah'ım senden bir şey olmaz ya. Of, senin yüzünden seni yerinden geçiyorum. Ben sana dedim yani. Ben buraya geçeyim diye sen burayı kaparsın dedim. Bana ne? Geçersen geç. <laughs> Allah seni kahretmesin. Bak burayı da neşeli yapmış. Elimi yüzümü yıkayayım bu arada. Çık ben de yıkayacağım. Ya. Çık ben de yıkayacağım. Üf ya. Hep aynı şey yapıyorsun. Bak burayı da sen yapmışsın kapkara. Ne alaka? Ben bunları yiyorum. Sen onları yersen ye. Çok kötü bir kahvaltı var. Ben ne güzel böyle şeyler yiyorum. Açayım bunu da. Nam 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 nam. Sen onları yerken ben bunlardan keyif alıyorum bir kere. Birazcık kötüymüş tadı ya. Neyse. Ah, gördün sen de o yiyecekleri yersen öyle olur. Çok. Oh, ding dong. Ah, kapı çaldı. Ben bakacağım. Sen bakamazsın, ağlama. Ya ben bakıyorum, sen demedin mi? Bana ne? Bana ne? Sen misin? Sen misin başkan? Çıkıt. Hediyeleriniz geldi. Teşekkürler. Sizin adınız neydi? Wednesday. Diğeri neydi? Enid. Tamam, bu mu benim? Hayır, o Wednesday'in, bu senin. Ne, ben bu kadar şey istemiştim. Bana bir kutu mu verdiniz? Görürsünüz. Neyse. Parayı zaten siz atarsınız. Tabii ki de açar. Üf ya, bana bir tane şey göndermişler. <laughs> İyi olmuş sana. Sana iyi olmuş asıl. İlk sen aç. Hadi sen aç ilk. Tamam be, açıyorum. Aa, bunu istemiştim. Aa, üstüm. Ne? Gözlüğüm. Ha, güzel yarasa. Ve bugünkü gideceğimiz şey için. Ne güzel ne güzel. Neyse ben açayım. Tek bunu göndermiştim. Ha, içinde. Bunların hepsini göndermişler. Yes be, pijamamı bile göndermişler. Üstümü bile ya. Ben ne kadar şanslıyım. Neyse hepsini içine koyacağım. Bu köpüşü de almıştım, içine koymuşlar. Bu köpüş nasıl içine koyulur? Çocuk nefes alamaz. Neyse. Hepsini içine koydum. Sana bol şanslar. Onları toplarken yorulacaksın. Çok yorulurum. Burada hemen. Sen burada bekle, tamam mı? İyi bakalım orada. Ben de bari bunları takarak gideyim. Hı. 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 Bitti. Ha, ne oldu Ezo? Ağla. Sen ağlıyorsun. Gıcık. Neyse biz bir beraber uyuyacağız burada. Ben senin yüzünden yatamıyorum ha. Kendime taktı. <laughs> Güzel olmuş mu? Çok kötü olmuş. <laughs> Siz anca yarasanla gülün. Biz de burada çok güzel köpeğimle oyun oynayalım. Hadi gel bakalım. Şimdi ben gözümü kapatacağım. Sen de bana yön vereceksin. Hadi bakalım. Yam yam, çok lezzetli. Ben sana anca ortayı. Hayvan uyu. Ne dedin? Sensin o hayvan. Bir tane kelime oldu. Hadi gel. Sen uyu biraz. Senin uyuman gerek ama. Bak bu yatak senin. Oraya oturuyorsun. Neyse sen yat.
Birazdan partiye gideceğiz. Hazırlan. Hazırlanacağım zaten. Sen burada bekle, tamam mı? Uyu sen de orada. Ah. Bunları hemen giyeyim. Saçımı yaparım birazdan da. Oh, gözlüğümü de takarım. Çok güzel olurum. Tamam, ben şu anda bunu giydim. Ben kuaföre gidiyorum. Kendine iyi bak. Zaten ben sana bakıyorum. Çok canım. Kendini bir şey sanıyor ya. Neyse. Şimdi burada üstümü bulmaya çalışacağım ama çok zor. Ha, burada. Çok güzel oldum. Zaten yatağa gittiğimizde de pijamalarımı giyeceğim. O yüzden gerek yok. Şu anda bu burada kalsın. Tamamen hazırım. Kendime toka bulmam gerek. Ben de gidiyorum. Oh, çok eğleniyorum. Ben çok da eğlenemiyorum ya. Üf. Keşke gelmeseydik. Ya kendin istemedin mi? Ha, doğru. Ay ben şuradan bir içecek alacağım. Ben de ya. Bir çıkar mısınız? Tamam. Ha, içecekler geliyor. Ha, onu ben alayım. Herkes aldı. Ah, hemen biraz alalım. Ay. Bak sana aldım işte içecek. Öyle. Çok güzel. Ay çok eğleniyoruz ya. Yeah. Oley. Akşam mı oldu, bana mı öyle geliyor? Evet, akşam oldu. Daha biz gelene kadar. Ay doğru. Çok saat oldu. Neyse birazcık daha eğlenelim. Dıppıs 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 dıppıs. <laughs> Ay çok eğlendik. Neyse ben pijamalarımı giyip yatacağım. Hala uyuyor mu ya? Yerim ben seni. Biz niye bu çocukları aldık? Ay ver bana, sen şimdi gitmezsin. Tabii ki de gitmeyeceğim. Oh koydum, ben uykuya dalarım. Ay şurada uyudu ya. Neyse ben de uyuyorum. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.